Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.
Hocam merhaba.
Merhabalar.
Hocam Kınıklı Aslan Spor'u çalıştırıyorsunuz. Kulüp kuralı 1-2 sene oldu. Kısa bir süre oldu. Öncesi biraz tanıyabilir miyiz? Kulüp faaliyetleri hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii ki benim adım Niyazi Akşit. Kınıklı Aslanspor'u yaklaşık 2 sene önce kurduk. Geçen yılda müsabakalara çıktık. U13 liginde kendi bölgemizde şampiyon olduk. Bu sene de U14 liginde playoff'lara katıldık. İlk iki maçımızı kazandık. Son maçta Yeşilçınar Kulübü'ne mağlup olduk ama yine çalışmalarımız devam ediyor. Amacımız tabii ki şampiyon olmak, şampiyon olmayı herkes ister ama bizim amacımız öncelikle oyuncu yetiştirmek. Geçen seneden bu seneye iki oyuncuyu Denizlispor Akademi Ligi'ne, U14 Ligi'nde takımında verdik. Çocuklarımızın yolu da açık olsun. Onlara başarılar dileriz. Amacımız yine üst liglere, başka takımlara oyuncu yetiştirmek. Birinci amacımız o. Şampiyonluk zaten bir şekilde geliyor. Bu süreçte çalışmalarımız devam ediyor. Dediğimiz gibi 2 yıl oldu kulübümüz. Küçük yaşlarda da kategorilerde maçlara katılıyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor. Bu şekilde devam.
Evet hocam, burada yetiştiğiniz oyunculara hiçbir sıkıntı çıkarmadan gidip bir spora vermeniz de önemli değil mi hocam? Yani bu çünkü çocukların önünü açmış oluyorsunuz bir nevi.
Kesinlikle, kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Bizim amacımız, birinci amacımız oyuncu yetiştirmek. Bizim maddi anlamda ya da başka türlü hiçbir beklentimiz yok. Çocuklarımız daha iyi yerlerde görmek bizleri gururlandırıyor. Zaten maçlarını da ara ara gelip burada takip ediyoruz fırsat buldukça. Onları sahada görmek bizi mutlu ediyor. Biz de ondan gurur duyuyoruz. Burada da yine aralarında belli yerlere gelecek öğrencilerimiz var. İnşallah onlar da ilerleyen süreçte Denizlispor'a veya başka takımlarımıza kazandırırız. Amacımız o.
Bir hoca için en büyük gurur bu değil mi hocam? Yetiştiği oyuncuları üstün liglerde görmek, başarılı bir şekilde görmek.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Dediğim gibi şampiyonluktan daha çok keyif veriyor açıkçası. Ben burada çocukları izlediğimde onları sahada görmek, profesyonel takımların altyapılarına karşı mücadele ettiğini görmek bizleri gururlandırıyor. Yiğit Bozca, Yıldıray Yüreci, Yiğit Can Tavlı, üç çocuğumuz da bizi çok güzel şekilde temsil ediyor. Gurur duyuyoruz. İnşallah yollar açık olsun.
Teşekkürler hocam. Var mı başka eklemek?
Ben teşekkür ederim. İnşallah U14 Ligi'nde şampiyon olup ilimizi temsil etmek istiyoruz. Olamazsak da bizi Denizli'mizi temsil edecek takımlarımıza başarılar dileriz.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.